Merhaba sevgili izleyiciler, Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 25 Temmuz 5 Ağustos YKS tercihlerinin yapıldığı hafta olması üzerine Zihnisinirler ekibi tam kadro karşınızda. Tercihleri yaparken zaman zaman kafa karışıklığı yaşıyor iseniz ya da kararsız kalıyorsanız arkadaşlarımızın yaşamış olduğu tecrübeleri kendileri sizlere birebir aktaracaklar. Şimdi Zihnisinirler ekibini bir tanıyalım bakalım kimlerden oluşuyormuş. Bahar Yağmur, seninle başlayalım.
Herkese merhaba, ben Bahar Yağmur, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Öğretmenliği öğrencisiyim. Bir önceki videoda da YKS hakkında konuşmuştuk. Tekrardan buradayım.
Ceren'cim seni tanıyalım.
Herkese merhaba. Güzel bir tercih dönemi olmasını diliyorum herkes için. Ben Ceren Bekar, Antalya Belek Üniversitesi Psikoloji Lisans mezunuyum.
Evet. İdil'cim.
Merhabalar, ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği mezunuyum. Hem kendi çok deneyimim var seçim konusunda, üniversiteye gitmek, gelmek ve bitirdiğim için artık hani bir öğretmen olarak da fikirlerimi söylemekten çok zevk alacağım.
Tunacığım.
Herkese selam, ben Tuna. Türk-Alman Üniversitesi Malzeme Bilimi 4. sınıf öğrencisiyim. Burada size yardımcı olmak için ben de bir araya geldim arkadaşlarımla beraber.
Konumuz YKS tercihlerini yaparken en çok genç arkadaşların zorlandığı temel unsurlar. Yağmur, senle başlayalım istersen. Sen en çok hangi konuda zorlanmıştın tercih yaparken? Kafa karışıklığı yaşamıştın, zorlanmıştın.
Benim en çok zorlandığım şey genelde hangi bölüme gideceğim olmuştu. Çünkü ilgi alanlarım çok fazlaydı. Ve tam olarak hani neye devam etmek istediğimi ya da neyde hayatımı birazcık düzenlemek istediğimi bilmiyordum. O yüzden çok fazla araştırma yapmak zorunda kaldım. Bir sürü üniversiteye baktım. Benim puanımın tutturduğu neresi varsa aklımda aslında yani baktım her yere yani. Hatta akademisyenlerle online ve yüz yüze görüştüm gidip. Ve eninde sonunda kararımı bir şekilde verdim aslında. Bu en zorlandığım şeydi gerçekten.
Evet. Ceren'cim, senin zorlandığın birinci nokta neydi?
Benim zorlandığım birinci nokta mesafeydi açıkçası. Herhangi bir devlet üniversitesinde istediğim bölümü okuyamıyordum. Bir takım üniversitelere puanım yetiyordu farklı bölümlerde ama tercih yapabileceğim şehirler yaşadığım şehirden uzaktaydı. Tam olarak nasıl yeni bir hayat kurulur, farklı bir şehirde nasıl okunur onu kestiremiyordum. Çözümü nasıl buldum? Rehber öğretmenim vardı. Mezuna kaldığım sene bana destek olan.
Zaten tercih listemde de çok destek olmuştu ve ailem biraz da etken oldular. Maddi desteğin yanı sıra manevi desteklerini de bu süreçte benden esirgemediler ve hiç de hayal etmediğim, olmaz dediğim bir şey oldu. Evimden liseyi okuduğum, bitirdiğim şehirden 6 saat uzaklıkta Antalya'da, Belek'te öğrenci oldum.
Teşekkür ederiz Ceren'cim. İdil'cim.
Sanırım benim için de yeni bir şehre taşınmaktı. Çünkü ben dil okudum, hani dil sınavına girdim ve biz dilciler için zaten hani her şey çok belli.
Hı hı.
Hani öğretmenlik ya da tercümanlık istediğimize göre. O yüzden benim sadece şey çok kesindi. Hani şehir dışında okuyacağım, hani memleketimde okuyamayacağım çok kesindi. O yüzden yeni bir hayat ve bilmediğim bir şehir benim için çok zorlayıcı, yani bir tehdit gibiydi, bir engel.
Teşekkür ederiz. Tunacığım?
Benim için en çok zorlayan şey bölümü seçmek oldu. Aslında üniversite en başından beri kafamda vardı. Yani bunun en büyük nedeni lisede 1.
Hı hı.
yabancı dil Almanca eğitimi alıp B1 sertifikasını almış olmak oldu. Yani Almanca eğitiminden dolayı zaten Türk-Alman Üniversitesi'ni istiyordum.
Hı hı.
Ama istediğim bölüm mekatroniğe puanım yetmiyordu. Bu durumda daha çok hani bu üniversiteyi istiyorum, başka bölümler olur mu sorusu kafamda gelmişti. Her ne kadar bizim okulda malzeme bilimi mühendislik olarak sayılmasa da, ismi farklı olsa da metalürji ve malzeme mühendisliğini araştırdım ben bu sorunu aşmak için, yani bölümü seçerken. Ondan sonra kendi araştırmalarım sonucunda okuldaki birkaç öğrenciyle iletişimde bulunup kararımı verdim yani ve sonuçta buraya yerleşmiş oldum.
Peki aileden ayrılma veya birlikte yaşama konusunda neler söylersiniz? Neler düşünürsünüz? Yağmurcuğum?
Ben aileme hani gerçekten bağlı bir insanım. Ailemin düşünceleri, yaptıkları hareketleri ve benim hakkımda yorumları her zaman önemli olmuştur benim için.
Hı hı.
Ancak ben her zaman yani olduğum şehirden zaten memnun değildim lisede okuduğum süre boyunca. Hani çok kendimi bağlı hissettiğim bir yer değildi. O yüzden başka bir şehre gitme düşüncesi hem üniversiteyi seçmiş biri olarak illa ODTÜ istiyorum diye benim için biraz kolay olmuştu. Sadece şey korkutucuydu, hani artık bağlı olduğum ailem yanımda değil. Hani bir tek bu vardı ama benim için alışması biraz kolaydı. Biraz da herhalde maceracı ya da yeni bir şeyler öğrenme isteğimden olsa gerek. Ankara'ya geldiğim zaman çok rahattım yani. Hiç bir sıkıntı çekmedim. Alışmam 2 ay sürdü. Hani nereleri nasıl kullanıyoruz?
Hı hı.
Toplu taşıma özellikle olmak üzere. Nerede ineceğim, nerede bineceğim? Bu 2 ay sürdü alışmam. Sonra benim için ev gibi bir yerdi Ankara yani.
Peki bu alışma sürecinde en çok sana yardımcı olan özelliğin neydi?
Merak. Özellikle çok meraklı olmam benim çok işime geldi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani burada ne varmış? Burada hangi market varmış? Bu kaldığım yurdun arka tarafında ne var? Hani sonra okulun şurasında neye binebiliyorum?
Hı hı.
Hangi ring buradan geçiyor? Hangi fakülte burada gibi şeyler beni biraz araştırmaya ve merak etmeye itti sanırım. O yüzden biraz daha kolay oldu benim için.
Evet, sanırım bu merak biraz çözüm odaklı olmandan dolayı güç, cesaret ve kendine güven değerlerini gösteriyor herhalde, değil mi?
Olabilir, evet.
Teşekkür ederim. Ceren'cim?
Tekrardan merhaba. Benim bu sürece alışmamdaki en önemli özelliğimden bahsetmek istiyorum ama aslında ben tam bu süreci yaşayamadım. Çünkü yerleştim, üniversitemi görmeye gittim ve pandemi dolayısıyla tekrardan uzaktan eğitime döndü. <chuckles> 2020'de başlamıştım ve pandemi öğrencisiydim. Buna da sabırla devam etmemin nedeni olarak okuduğum bölümü isteyerek okuyor olmam diyebilirim. Pandemi süreci hiç kolay değildi zaten. Bir sürü dezavantajı oldu. Okulunuz var, üniversite öğrencisisiniz ama sanki konferansa davetliymiş gibi bir kere kayda gidiyorsunuz. Daha sonrasında aylarca içeri giremiyorsunuz okulunuzdan. Gerçekten zor bir süreçti. Öğrenciydim ama öğrenciliğimi hissedemiyordum. Stabil yaşıyorduk sosyal hayattan ama okuduğum bölümü sevdiğim için fazla da çevreme yansıtmamaya çalıştım.
Peki bu süreci kolay atlatmanda sana hangi değerlerin yol gösterici oldu?
Azimli olmak, sabahları mesela evde genelde tatil olduğunda bulunurduk. Ben sabahtan da derslerime giden düzenli bir öğrenciydim. Hem dershaneye giderken mezun senemde. Üniversite okuyorum ve derse girmem gerekli diye kendime şartlandırmamla, azim ve kararlılıkla derslere devam etmemle süreci geçirdik.
Peki. Teşekkür ediyoruz. İdil'cim.
Ya sanırım benim karşılaştığım en büyük şeyleri aşma sürecim, ya bilmiyorum, bence küçük şehirden gelen insanlarda şey oluyor, yani üniversiteyi büyük bir şehirde okuyayım. Çünkü gelişmek için insan fırsat istiyor. Bu fırsat çok hani küçük şehirlerde olmuyor. Özellikle de üniversite kalitesi bakımından. O yüzden ben de Ankara'ya gittiğimde, bu arada Ankara güzel bir yer. Hani orayı seçecek arkadaşlar varsa birazcık gri kalabiliyor bazı kesimleri. Ama onun dışında müzeleri falan çok güzel. <laughs> Seçim yapacaklarsa. Onun dışında genellikle yalnız kalabiliyorsunuz bu arada, hani aileden uzak yaşamakta. Ben öyle yaptığım için bundan bahsetmek istiyorum. Biraz yalnız kalınabiliyor ama kişisel olarak da sizi bu kadar geliştiren bir deneyim olduğunu sanmıyorum ya. Hani üniversite sürecinde böyle kendi ayaklarının üzerinde ailenden ayrı kalmak.
Peki. Sana bu süreçte hangi değerlerin yol gösterdi?
Sosyal olmam ya, hani insan sevgisi. <chuckles>
İnsan sevgisi. <laughs> Güzel. Güzel. Teşekkürler. Tunacığım?
Açıkçası yani ben de şehir değiştirdim ailemden ama konuda bir sorun yaşamadım. En başından beri şehir değiştirmek istiyordum.
Yani bunun ilk adımını lisede atmıştım.
Hı hı.
Kocaeli'den İstanbul'a gidiyordum lise için. Yani yine Kocaeli'den İstanbul'a gelmiş oldum üniversite için. Anadolu yakasının kıyı kısmını özellikle bildiğim için şehir bana çok yabancı gelmedi. Zaten bildiğim yerlere daha çok şey yaptım. Bilmediğim yerlerin de ulaşımını bir şekilde öğrendim. Yani çok zorlu bir süreç olmadı benim için bu ailemden ayrılmak.
Hı hı.
Onun yerine benim için daha çok artısı olan bir süreç oldu. Kendi isteklerim ve keyif aldığım şeylere daha rahat yönelmemi sağladı bu. Yani kendi hobilerimin üzerine daha çok gittim.
Hı hı.
Özellikle son 2 yılda. Yani, kendi başıma yaşayabilir ve isteklerim doğrultusunda karar verebilir ve bunun da sorumluluğunu taşıyabilecek bir noktaya getirdi aslında tek başına yaşamak beni.
Evet.
Artıları bunlar oldu.
Sana hangi değerlerin yol gösterdi bu süreçte?
Cesaretim, ondan sonra merakım çok büyük rol oynadı açıkçası. Bazı şeyleri keşfetmekte çünkü. Yani ön yargıda bulunmayıp hep denemeyi tercih ettim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık arkadaşlar. Emekleriniz için çok teşekkür ediyorum programa katkılarınızdan dolayı. Evet sevgili izleyiciler, umarız faydalı bilgiler verip bir yanınıza merhem olmuşuzdur. Umarız kafanızda birazcık böyle kafa karışıklığı varsa oranın aydınlanmasına birazcık yardımcı olmuşuzdur. Bizden bu kadar. Sorularınız varsa arkadaşlarımız Zihnisinirler Instagram sayfasından sizlere yardımcı olacaklar ya da Zihnisinirler YouTube kanalından cevaplamaya gayret edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın.